Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Bence
Bugün Tuğçe ve Cem'le birlikte bir yarışmamız var. Bugünkü yarışmamız neyle alakalı hemen söylüyorum. Biliyorsunuz
kesin resim mesim göstereceğim. Bir tahminim var benim. Bir resim bir şey.
resim göstereceğim ama ne göstereceğim bilmiyorsun onu.
Hiçbir fikrim yok o konuda.
Arkadaşlar bazı şehirlerimizde, hatta birçok şehirde şehrin ünlü olduğu şeyle alakalı heykeller vardır şehrin ortasında.
Evet, merkezde filan.
Evet, mesela bu şey var. Susurluk'ta ayran var falan.
Gibi. Mesela onu gösterecektim belki ben.
Ankara'da Transformers var bir tane.
Ankara Transformers, evet çok ünlü Transformers ile Ankara'mız.
Evet, çok alakalı.
Ee, ben size heykel göstereceğim. Siz de bunun hangi şehir olduğunu söyleyeceksiniz. Bence çok kolay bir yarışma ama hız kazanacak.
Susurluk var mı?
Surluk yok.
Susurluk nereye bağlı tam olarak?
Balıkesir.
Balıkesir.
Yok, surluk yok.
Tamam.
Önünüzde butonlar var. Ee, her yanlışta yosun, yosun, yosun yo, yosun yo yiyorsunuz, yosun yo.
<gasps> Yosun ya. O çok kötü bir şey o.
Hazır mısınız? Gerçekten çok kolay yarışma, hız kazanacak. Aynı anda basarsanız ben yiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bu neresi? Aa, biliyorsun o kadar. Neymiş?
Çok çok iddialı geldi.
Adana.
Ciddi mi söylüyorsun ya? Nasıl bildin?
Bildin mi?
Nasıl bildin?
Bildin mi lan?
Abi niye Adana diyorsun buna?
Adana ama ne bileyim.
Niye niye?
Böyle.
Şey, o Adana çekici geldi.
Hiçbir nedenim yok ya.
Sıcak güneş var.
Ha, güneş var.
Abi hayır, ne var orada? Ne görüyorsun?
Tesbih var.
Tesbih var. Kim? Neresi kim? Neresi ünlü tespihiyle?
<laughs> Neresi?
Ol, oltu taşı falan.
Neresi ünlü? Ol Aa, Erzurum mu? Erzurum mu ya?
Erzurum'du. Al.
Yiyeyim ben o zaman.
Sen kaleye bakıyorsun. Öndeki olaya değil ki.
Evet.
Abi olay kale değil, olay dediğim gibi heykellere bakman lazım. Neyse ye kendi.
Ya ya çok kötü kokuyor bu ya.
<laughs> Ye kendi, ye kendi gelirsin şimdi.
Ay, enteresan
<laughs> Çok kötü.
Ay çok kötü ya.
be. Garip be.
Güzel güzel, çok güzel. Sıradaki çok kolay soru bak. Cidden çok kolay soru.
Aa,
Hız kazanacak bu soruda. Hazır mısınız?
hazırız.
Geldi. Sen de.
Neresi lan bu? Ne lan bu? Ne ya? Niye sen de? Niye bastırıyorsun?
Son beş saniye.
Ben söyleyeyim mi?
Son dört saniye.
Niye bastırdın?
Son üç saniye.
Bursa mı?
Son iki saniye.
Şeftali var orada ya. Domates mi var?
Son bir saniye.
Bilmiyorum ben ya.
Tamam sen artık buyurun.
Amasya.
Amasya.
Elma mı?
Elma.
Ne? Abi elma tabii yani ne?
Ne bileyim, şeftali olabilir, domates olabilir, her şeye benziyor. Ne o? Niye bastırıyorsun sen bana?
Sen basıyorsun.
Hayır bas bas dedi, bastım ben de yani.
Al biraz daha.
Öf.
Yosun manyağı yapacağım Cem birazdan. Abi çok kolay soru değil miydi Tuğçe?
Bu kolaydı ya.
Gözünü seveyim ya.
Amasya kolaydı evet.
Devam edelim mi?
Benim.
Geldi üçüncü soru. Bunu, bunu biraz kapattım ki anlaşılmasın diye.
Aa, çok basitmiş bu yalnız.
Bak Antep fıstığı var burada. Antep'tir herhalde. Ya da Şam'dır yani. Şam fıstığı.
Şam diyorsun o zaman.
Şam diyor.
Şam bizim ülkede olduğu için.
<laughs> Antep ya, Antep fıstığı.
<laughs> Bizim ülkede olduğu için Şam.
Başka Urfa'da Antep fıstığı yoktur herhalde.
Evet bravo. Yani bunlar artık dediğim gibi hız kazandım bunda. Artık Antep fıstığı. Ama çok şeker yani. Ben böyle bir şey görsem hoşuma gider. Şehir merkezinde fıstık görsem hoşuma gider.
Evet, benim de.
Evet devam edelim o zaman. Dördüncü soruya.
Ay edelim.
Benim memleketim Antep.
Aa, iyi bildin sen o zaman.
Edelim hadi.
Zaten bilmeseydin artık ayıp yani.
Geldik dördüncü soruya. Hız kazanacak.
Öyle mi?
Evet net.
Dıdıdıdıt.
Bu ne ya? Ne lan o?
Ha?
Ha?
Oğlum ne o ya? Neye benziyor? Zeytin gibi bir şey o.
Öyle mi?
Evet, zeytin, sarı zeytin.
Ya ama deme ne oldu?
Sarı zeytin, evet. Neresi zeytin?
Gemlik diyeceğim <laughs> yalnız o zaman.
Ben de Gemlik
Evet, bir...
Ver ver, ben onu ne, neresi olduğunu bilemedim ben onun.
derdim.
Neresi lan o?
Evet, bilemedin. Kayısı yağı zeytin diyerek zaten bir ilki ger- <laughs> gerçekleştirdin. Sarı zeytin ne abi?
Hayır.
Gözünü seveyim, sarı zeytin ne ya?
Yeşil dese tamam da.
Evet, Malatya'ydı.
Malatya of.
Kayısı, kayısı olduğu için Malatya'ydı.
Kayseri.
Ee, zeytin değildi o zaten. Tuğçe'ye verme, sen yiyorsun zaten bir tek.
Ben yedim ya.
<laughs> Ben de yiyeyim, eşlik edeyim sana.
Sen yedin mi hiç?
Bir tane yedim işte.
Bir tane yedim doğru.
Evet, bu yarışma kesinlikle Tuğçe kazandı çünkü şu an kadar sen kaç tane yedin? üç, üç tane yedin.
Dört. Üç, üç tane yedim.
üç tane yedin. Ama son soruda ben yine de sorayım. Geldi.
Bu ne ya?
Coconut, coconut. Hindistan cevizi.
Koko koko.
Neresi var Hindistan cevizi bizim ülkemizde Cem?
Bu ne abi? Fındık mı ne bu? Fındık. Ya Ordu ya Giresun'dur bu.
Hangisi?
İşte sıkıntı burada.
Hangisi?
Anlatabiliyor muyum yani? Tabii ki ya Ordu ya Giresun ama nerede var?
Ee,
Giresun daha bir fındıklı ya.
Giresun mu diyorsun?
Giresun.
Sen ne diyorsun?
Ben Ordu diyorum. Ben mi yiyorum?
Sen yiyorsun. Hayret bir şey.
Ya ikisinde de var ama şehirde Giresun, bizim Giresun'da mı varmış? Bak ben Giresunluyum ama merkezine gitmediğim için bilmiyorum.
Ee, işte böyle tutmuş fındığı. Yerden çıkartmış.
Fındık bizim demiş.
Fındık bizim demiş. Yar etmeyiz demiş fındığı.
Giresun da bizim.
Enteresan.
Fındığı yedirtmeyiz.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Hemen bu yarışmaya oha metreden bir puan verelim.
Orta oha verelim mi Cem?
Verelim, orta
Orta oha verelim.
Aynen.
oha verelim.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak matkapla patates soymak mümkün mü değil mi Cem'le denedik. Bakalım mümkün müymüş. Tam buradan izleyebilirsiniz.
Bayağı enteresan oldu.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.